İman, akıl kadında da erkekte de tarif edilemeyen bir cazibe meydana getirir. Ahirette de o özellikleri çok güçlü oluyor müminlerin. O tutkuya sebep oluyor. Onun için Allah ayette tutkuyla diyor, eşlerine düşkün diyor. Tutku.
Maşallah.
O tutku sevginin coşmuş, kaynayan, şiddetli hali. Tarif edilemeyen bir güç. O oluyor ahirette inşallah.
İnşallah.
En büyük nimetlerden tutku. Eşlerine gözlerini teksif etmiş diyor Cenab-ı Allah. Allah insanların kendisinden uzaklaşmasından dolayı, Darwinizm, materyalizme eğilim göstermelerinden dolayı, maddeci ruha gitmelerinden dolayı ve özellikle işte Kur'an'dan uzaklaşmalarından dolayı kadın güzelliğini, kadın sevgisini dünyadan aldı Allah.
Evet.
Yani halbuki kadınlar çok şiddetli etkileyiciliğe sahip, dünyanın süsü onlar. Ama büyük çapta dünyada yok edildi bu. İnsanlar devreye girdi, şeytanlar devreye girdi. Yani insi şeytanlar devreye girdi. Kadın güzelliğini ortadan kaldırdılar. Gelenekçi İslam anlayışında da, Ortodoks İslam anlayışında da kadının çirkinliği esastır. Çirkinleştirmek esastır. İşte kaşlarına dokunmayacak, birbirine girecek.
Evet.
İşte yüzünde fazla tüyler varsa onlar olduğu gibi kalacak. Saçı döküldüyse, bir şey varsa peruk kullanmayacak. Fondöten sürmeyecek, makyaj yapmayacak, kendini güzelleştirmeyecek. Erkek gibi olacak, konuşmaları sert ve işte erkeği andırır tarzda olacak. Peygamberimiz diyor, ahir zamanda kadınlar erkekleşecek.
Evet.
Aynısının oldu işte. Bunu anlatanlar da kendini dindar zanneden gelenekçi Ortodoks Müslümanlar.
Evet.
Yani kendi eliyle kadınlar erkekleştirmiş, erkek haline getirmiş. Böyle olacakmış diyor. Bunu kadınlar da anlatıyorlar, erkekleşmiş kadınlar. Aynı erkeğe benziyor. Erkekleşmiş haline anlatıyor. Mesela elleri erkek eli.
Evet.
Konuşması erkek gibi. Her şey erkek gibi. Mesela bakışlarındaki kütlük diyelim, sevgisizlik,
Evet. Öfke hatta.
öfke, nefret, Tabii erkek derken orada dindar bir erkek bu vasıflarda olmaz.
Tabii.
Ama o yırtıcı bir kütlük içerisinde oluyor. Ama yüzü hakikaten erkekleşmiş oluyor. Dolayısıyla hadisin tahakkuk etmiş hali oluyor. Fıtratı bozdular. Ondan sonra da işte gelenekçi ortodoks kesimde de özellikle sapkınlık bütün İslam aleminde yayıldı. Ve büyük bir felaket dünyayı sardı. Halbuki kadınlar çiçek gibi dünyanın süsü olarak her yerde kendini göstermesi gerekiyor. Böyle zayıf, eti etine geçmiş, kemikleri çıkmış bir kadın modeli ortaya koydular. Geniş omzu kadınlara teşvik ettiler. Ona göre işte fitness salonlarında orada burada falan kadınlar çalışma yapıyor. Ne kadar geniş omuz olursa o kadar iyi olacağını düşünüyor. Yüzmeye gidiyor, şuna buna gidiyor. Kalçasını alabildiğine daraltmaya çalışıyor. Karın kasları, kol kasları falan tam erkek.
Evet.
Yani klasik erkek. Mesela kadınlarda güreşi teşvik ediyorlar. Yani tabii ben çocukların suçu olduğuna inanmıyorum da tam erkek vücudu olmuş vücutları. Yani kolu, kasları, kalça yapısı, sırt yapısı tam klasik erkek. Pehlivan yani görünümünde. Tam hadisin tahakkuku.
Evet.
Ya kadın kadına uygun spor yapması lazım. Kendini erkekleştiren spor yapar mı kadın? Erkeklere de güreşi yasakladılar. <laughs> Olimpiyatlardan kaldırdılar. Yani kadınları erkekleştiren spor kadınlara tavsiye edilmez.
Tabii.
Kadınları daha güzelleştiren, kadın sıhhatlarını daha artıran, onların ruhuna, bedenine uygun sporlar kadınlara gider. Velhasılı kelam, ahir zamanın felaketli bir döneminde yaşıyoruz. Mehdiyet döneminde bu belalar düzelmiş olacak. Kadınlar kadına benzeyecek, erkekler erkeğe benzeyecek. Binalar bina gibi olacak. Sanat sanat gibi olacak. Müzik müzik gibi olacak. Her şey yerine oturacak ve her şey güzelleşecek inşallah.
İnşallah.